Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomda double tape montajı sırasında eksik kalan anten için, yani radyo anteni için piyasadan herhangi bir malzeme almadan hali hazırda evde veya ucuz bir maliyetle nasıl yapılacağını bu videoda size kısaca anlatmaya çalışacağım. Eğer siz de hazırsanız o zaman hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar double tape'imiz bu. Double tape'imizin bütün bağlantı soketlerini aldık. Yalnız sadece anten soketi kaldı. Elimizde videonun aşağısında da sizin gördüğünüz gibi böyle bir aparatın olması lazım. Video üzerinde bulunan resimdekinin aynısının olması lazım ki anten aparatını da double tape'i montaj edeceğimiz arabaya bağlayalım. Şimdi böyle bir aparat elinizde olmasa ne yapacaksınız? Böyle bir aparat olmadığı zaman evinizde kullandığınız ya da evinizin bir köşesinde mevcut bulunan eski televizyonların işte uydular arasındaki bağlantı, işte video ses bağlantısını sağlayan böyle bir aparatla şuraya bir anten soketi yapabiliriz. Nasıl yapacağız bunu? Bunu şunlardan herhangi bir tanesini kesiyorsunuz buradan ve buradaki plastik yapıyı kaldırıp bunu buradan kestikten sonra açtığınızda plastik yapı göründükten sonra şuraya artık uyumlu olur. Yalnız şu mevcut haliyle dikkat ederseniz şu aparat şu üzerindeki plastik bırakmıyor. Yani tam içine uyumlu olabilmesi için plastik şunu bırakmıyor. Ben bir tanesini söktüm. Gördüğünüz gibi şurada bir tanesini söktüm. Bakın ikiye böldüm. Bunun aynısı. İkiye böldüm. Üzerindeki plastiği çıkardım. Daha sonra dikkat ederseniz şu şekilde bir şey. Bakınız buradan kestim ben. Şu şekilde buradan kestim. Şunu da çıkartacağız. Evet, bunu çıkardık. Ben böyle bu şekilde ikiye böldüm. İkiye böldükten sonra şu mevcut halini piyasaya çıkardım. Bakın şimdi bir deneyelim. Önce bunu bir deneyelim.
Gördüğünüz gibi çok muntazam bir şekilde anten kablosu olur. Anten kablosu aparatı yaptık. Yalnız siz bunu çıkardıktan sonra şuranın üstünü bir silikon makinasıyla silikonla kaplayıp daha muntazam bir şekilde yapabilirsiniz. Yani hali hazırda alacağınız, internet üzerinde alacağınız aparatın aynısı evinizde bulunan şu kablodan yapabilirsiniz. Bu videom burada bitti. Kalın sağlıcakla.